Bana bak Ali Mertoğlu. Ben anlarım. Neyin var?
Hayatım gerçekten bir şeyim yok.
Babamla buluşacağım demiştin. Onunla mı ilgili?
Yok gerçekten yok. Önemli bir şey değil ya.
Bir şey mi yaptı sana?
Ya sen beni özlemedin galiba.
Bir şey olmuş, bir şey yapmış ya.
İyi gelen dedi.
Hani iyiydi aranız? Ya ne oldu birden? Ne değişti?
Ya onun sözüne güvenilir mi Selin?
Ya sebep ne peki?
Saçma sapan bir şey boş ver.
Gizliyorsun.
Selin.
Ya sen saçma sapan bir şey olsa zaten söylersin. Demek ki önemli bir şey.
Selin.
Ben söyleyeyim mi sana? Konu biziz değil mi? Biz öğrendik. Öğrenmiş işte. Biliyordum.
Ya zaten delirmişti ya. Çok sarhoştu zaten. O kadar önemsenecek bir şey değil gerçekten.
Kim söylemiş? Ne dedi? Annem biliyor mu? Yani ne tepki verdi?
Bir sakin olur musun?
Anlat o zaman Ali.
Peşime adam takmış, fotoğraflarımızı çekmişler falan filan. Neyse kapat konuyu hadi.
Ayrılın dedi değil mi?
Onun ne dediğinin bir önemi yok Selin. Ayrıca onun lafıyla ayrılacak değilim.
Demiş. Biliyordum.
Eninde sonunda öğreneceklerdi Selin.
Ama sizin aranız daha yeni düzelmişti. Ya şimdi benim yüzümden aranız bozuldu Ali.
Ya bozulursa bozulsun. Benim tek önemsediğim sensin, görmüyor musun? Bizim ilişkimizi Haluk Bey kaldıramıyorsa o onun problemi.
Annem o eve dönünce ne olacak? Ben sizin aranızı bu hale getirmişken orada nasıl yaşayacağım?
Gel buraya.
Bizi ayıracaklar.
Kim ayıracak ya? Ben böyle bir şeye izin verir miyim sence? Kim ayırıyor bizi?
Sen böyle konuşuyorsun ya.
Ha?
Hep konuş.
Takma kafana, yerim senin burnunu, gel buraya.